Hastane bayram tatili olduğu için bomboş. <laughs> Bu arada ben şeyde de çekmeyi düşünmüştüm, genel cerrahide. Ki hatta genel cerrahide çekmeye çalıştım. Aha. Eksi kata indim ya, bayağı karanlık. Işıklar yanar şimdi. Hatta çekmeye çalıştım. Sonra ne oldu biliyor musunuz? O kadar yoğundu ki size anlatamam. İki video anca çekebildim. Bir oraya bir buraya koştum. Bir karaciğer nakil ameliyatındayım. Bir başka ameliyattayım. Bir servisteyim, bir pansumandayım. Öyle olunca kaldı. Darısı burayaymış. Yani bugün de çekmem sebebi sakin yani onda. Kadın doğumla kardiyoloji benim en sevmediğim yerler olarak birbirleriyle kapışabilirler. Yani kadın doğumun ne içeriğini, ne durumunu, ne bizim hastanede konumunu ben genel olarak sevmiyorum arkadaşlar. Benim kendim de zaten kadın doğumsal bir diyelim ki bir rahatsız olduğum oldu. Böyle gitmekten çok çekiniyorum. Yani sevmiyorum yani. Hani böyle bazı bölümler gerçekten hekim de olsanız hepsi size hitap etmiyorlar. Bu da bana hitap etmiyor gerçekten. Hani sevmediğim tek cerrahi de diyebilirim. Çünkü böyle o hastaya müdahale edilirken mesela büyük bir miyom çıkaracak falan benim karnıma ağrılar giriyor. Ya belki zamanla alışılır ama kadın doğumu benim gibi gerçekten çok sevmeyen insan sayısı fazla oluyor. Mesela genel cerrahi de aynı şekilde. Mesela çok sevmeyen insanlar oluyor. Diyor ki bir sürü bağırsak şu bu falan yapıyorlar. Öyle böyle yani geçiyor hani. Şimdi burada internlükte yapılacak işleri falan size anlatacağım. Ama öncelikle servise vizite çıkacağım. Arkamda gördüğünüz yerde ameliyathaneye geçen kısım. Yani ameliyathanenin zaten kendi kısmının dışında bir de kadın doğumun içinden geçen bir kısım var. Burası doğumhane. Servis de yukarıda. Burası doğumhane kısmı. Travay odaları falan var burada. Burada doğumhane ve ameliyathaneye rahat geçiş için bir de burada yer var. Farklı bir alan yani. Şimdi serviste vizit atıldı. Bakılması gereken bir tane kan şekeri vardı. Ona falan baktım. Onu işte kan şekerini not ediyorsunuz. Onu not ettim. Açım. Bir şeyler yiyeceğim. Bu şekilde.
Tabii ki güzel şeyler de oluyor. Bir tane takipçim kitap almaya gelmişti. Kitabını imzaladım. Buralara kadar kalkmış gelmiş. Malatya'da olanlar bilir. Hani birazcık ters üniversitenin yeri. Malatya çok büyük bir yer olmadığı için çok uzak değil yani zaten ama ters yani. Bir de böyle tutmuş ve tatlı getirmiş. Yani bayram nöbette olduğunuzu da biliyorum falan diye. Allah'ım o kadar tatlı insanlar var ki. Ne diyeyim yani. <laughs> Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oluyorum. Yavaş yavaş böyle bir şeyler yerine oturuyor falan. Artık böyle insanlar size hocam falan diyorlar. Branş ne seçeceksiniz diyorlar. Mezuniyet telaşları başlıyor falan. Çok gurur duydum. <laughs> Çok mutlu oldum. Allah isteyen herkese nasip etsin hayalindeki yerleri. Evet, Hasan'ın telefonundan <laughs> devam ediyorum. <laughs> Kendi telefonumu şarja taktım. Takipçim lokum getirmiş arkadaşlar. Sanki biri doğum yapmış da lokum hediye ediyormuş gibi. Lokum dağıtıyorum. <laughs> Ay çok mutlu oldum valla. Erken bayram kutlaması yapıyorum. Hastaların listesini çıkardım. Serviste birkaç kan aldım. Geri gidiyorum. Sabahtan beri su içmediğimiz gerçeğiyle karşılaştığımız için su aldım arkadaşlar. Bağırarak söyleyeceğim şimdi. Arkadaşlar, en iyi asistan size bir şeyler alan asistandır. Ben ileride şöyle bir doktor olacağım.
İnternlere, stajyerler falan geldiğinde böyle onlarla sohbet eden, çay içen. İşte yurt dışındayım ama şey oluyor hani adam geliyor ve alakası Allah'ını seversen bir Türk çayı. Cezvede o Türk kahvesini yapan o kişi olacağım bence. Ben inanıyorum. İnandım kendime. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi akşam oldu, saat 8.30. NST çektik, işte kanlar falan alındı. Sonra gece kanı var. Sonra sabah erkenden kalkılacak. Sabah kanları vesaire var. Gece iş çıkmazsa uyunacak gibi gibi. Bu şekilde ilk gün bitiyor. Geride 2, 3, 4 böyle kaç gün tutuyorsanız blok nöbetiniz, o kadar nöbetiniz var. Ben günleri böyle devam ettirmeye çalışacağım. Akşam kanı vardı serviste, kan şekeri vardı. Onları hallettim. Tekrar doğumhane tarafına iniyorum. Gece 12'de falan tekrar işler var. Onları yapacağım. Niye bu kadar enerjik olduğumu ben de bilmiyorum. Gidip bir çay içmeyi düşünüyorum. Geldim. <laughs> Arkadaşlar, mükemmel ameliyathane maceram gece 1. Hasta akut batın dediler. İşte torsiyon falan varmış. Dönmüş yani o kist etrafında, öyle söyleyeyim size. Ay ben girdim. Bakın ben hiçbir ameliyatta bu kadar etkilenmem. Girdiğim gibi zaten ben girmek istemiyordum aslında. Gireceğim falan dediler. Tamam dedim, hoca da var diye hani ses de edemiyorsunuz. Sonra ben girdim. Şöyle bir baktım. Başladı benim mesai. Karnıma ağrılar giriyor. O kadar kötü oluyorum ki. Ben nefes alıyorum, veriyorum falan. Sonra en son böyle girdiler, görüyoruz falan dediler böyle. Allah'ım omyon böyle bir kocaman bir şeyler falan böyle gördüler. Ben dedim ki şimdi ben birazcık oturabilir miyim dedim. Karnım ağrılar girdi artık. Geçtim oturdum. Arada diyorlar ki etkilendin mi kandan falan. <laughs> Ne kanı, ne kanı, karnım söküldü benim. Yani bakın 10 saatlik nakil ameliyatına giriyorum. Tık yok ama kadın doğumda ufacık bir işlemde kendim böyle bayılasım geliyor ki bayılıyorum yani artık böyle bayılacak seviyeye geliyor. Bu da böyle bir gece anısı oldu. Gece 2 ve ben işemeye fırsat bulduğum için mutluluk duyuyorum. Birazcık dinlenip sabah 5'te tekrar uyanacağım. Teşekkürler. Her şeye rağmen okul gerçekten çok yorucu ve zorlu da olsa şu sokakları, şu konumu, şu gece böyle arkadaşlarla olan o dışarıdaki muhabbeti hepsini çok özlüyorsunuz dostlar. Yani ilginç bir şekilde uslanmıyorsunuz. Özlüyorsunuz yani. Günaydın.
2,5 saat kadar uyudum. Yurdum hemen burada olduğu için üstüm falan değiştim. Bir yüzüm falan yıkadım. Geri geçiyorum hastaneye. <clears throat> Ben hastanenin dibinde olduğu için üstümü değişmeye falan geliyorum. Ya bir şey döküldüğünde, bir şey olduğunda falan çok avantajlı oluyor. Ya diyelim ki gelemiyorum. İntern dolabımdan hani alıyorum eşya falan. Bu arada benim önceden dolabım da yoktu. Kızlar geçince Ankara'ya falan Ebrar'ların dolabını ben aldım. Çünkü ben geç başladığım için bir 3 ay kadar ben yurt dışında <laughs> sürterken <laughs> arkadaşlarım burada çalışıyordu. Emek veriyorlardı. Onlar kapmıştı. Şimdi onlar çalışacaklar. Ben şey yapacağım. Hayatım günaydın. Günaydın. Hani beni takip etmen hakkında birazcık konuşmak istiyorum. <laughs> Ya ben yoğun olunca çekemiyorum video, unutuyorum. Allah yüce Rabbim. Bir de Reels çekeceğim zamanlar falan böyle şey oluyor birazcık. Hem dik hem yan çekmek gerekiyor. Gerçi bana sorarsanız hastanede hani kamerayla dolanmak pek olmayacağı için telefondan çekim yapmak en sağlıklısı oluyor. Mecbur öyle bir yan bir dik çekmek durumunda kalabiliyorum. Öyle. Evet arkadaşlar, yer yön tarifi sorulduğu için ancak şey yapabiliyorum. Akşam NST'leri çekildi. Kanları alındı bir kısmı. Şimdi şarj aletimi aldım. Şarjım bitiyordu intern odasından. Bir lavaboya falan gittim tekrar. Doğumhaneye geçiyorum. Bir gün içinde kaç adım attım diye bir bakacağım. Bu aralar bayağı yürüyorum. Ama akşam da size göstermeyi yine unuttum. Tavuk dürüm almıştı Nur abla. Tavuk dürüm yediğim için aldım kalorileri geri. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Hasan ben 2 saat dinlendim diye drama queenlik seviyesi <laughs> gitti, hasta oldu. Allah'tan hastanedeyiz ve doktorlar var. Hazırladık hemen serumunu falan. Verdik, paşamızı iyileştirdik. Tamam ya, olmuş benden. Yani karın ağrısı mide bulantısıyla gelirseniz akut batını ekarte edip bence iyileştirebilirim sizi. <laughs> Kıymetli TÖTM ekibine sesleniyorum. Burada neden kavurma yok? Bu ne kadar zeytin? Ben normalde bir sürü zeytin yerim. Bu bile fazla. Neyse, çay yok. Bir çay alalım. Hayatımızın rengine bakalım. Her adam yapamaz bunu. Ben sana söyleyeyim. Her adam böyle hem video yapayım. Zor hayatım zor. Hem İnönü'de internlük yapayım. <laughs> Sana da iyi bayramlar. Hiç de tepki vermiyor. Derin bir uykuda. <laughs> Hastanemizin kedosu. Arkadaşlar şimdi bir sezeryandan çıktık. Şöyle doğum salonuna geçeceğim. Çok güzeldi. Çok keyif aldım ben. Yani böyle normalde de seviyordum hani böyle doğum şeylerini falan izlemeyi vesaire ama kadın doğum diğer şeylerini çok sevmiyordum zaten. Hani bir tek doğum kısmında. Sezaryen de çok keyifliydi ama şunu fark ettim. Sezaryenden ziyade o bebişi aldı ya böyle pediatri. Ona daha çok düştüm. Dedim ki nasıl ya dedim. Ben normalde cerrahi daha çok severim ama bu sefer tam tersi oldu birazcık benim için. Neyse ama güzeldi, keyifliydi. Şimdi şey yaptım da videoyu kısa kestim. Şey kısmına geçtim. Desk kısmına geldim. O da dedi ki dışarıya çık, hani yeni doğan yoğun bakım 2'nin çocuğu aldığını söyle işte. Aileye falan bilgi ver dedi. Sonra ben çıktım. Böyle cümbür cemaat falan işte hastanın ismini söyledim. Hastanın yakınları falan. Cümbür cemaat böyle kalktılar. Ben böyle kaldım. <laughs> Dedim Allah'ım ilk defa doğum haberi mi vereceğim ben? Böyle baktım dedim ki evet dedim bebek doğdu. Herkes ay nasıl sağlıklı falan. Ben böyle durdum. Allah'ım ağlayacak gibi oldum. Çok duygulandım. İşte bilgi falan verdim. Sonra herkes Allah razı olsun teşekkür ederiz falan. Böyle bayağı mutlu oldum. Yani kadın olma bu kısmı güzel. Bu manevi kısmı çok güzel bence. Ama işte yani böyle nasıl diyeyim ameliyatta ama hani içim bir şey oluyor. Hiçbir cerrahide böyle hissetmiyorum. Böyle kasıyorum kendimi. Sanırım psikolojik de olabilir bilmiyorum ama sonra pediatri böyle çarşafını geldi aldı ya çok tatlıydı. Evet ben bayağı yoruldum yani artık hani geçmiyor, dönmüyor yani. Artık 72 saate dönüyorum. Ve dün gece 2, ondan önceki gece 2-2,5 saat gibi uyudum yani. Bir sürü yorgunluk ve gün içerisinde gördüğümüz işte cabası. Kantine geldim işte böyle bir kahve aldım, bir bisküvi falan aldım. Birazcık dinleneceğim. Burada kapatayım videoyu istedim. Videoyu kapatamadım. <laughs> Onu söyledikten sonra tabii ki yeni işler çıktı. Onu söyledim. O videoyu çektim. Kahvemi yudumladım. Tam aşağı inerken abla aradı. Dedi buraya gel falan, bebek gidecek. Ben de bebek yaptım. Sezaryen olan işte bir şey vardı. Ben burada işte uyurken diğer sezaryen hani olmuş. Sonra bebiş buradaydı. O kadar tatlı ki fotoğrafımı şuraya koyacağım, bebişle olan fotoğrafımı. Bebişi biz taşıyoruz. Bu da ameliyathanenin içinden geçti. Sonra oradan 6. kata çıktım. Servise falan geçtim. Verdim. Allah'ım o kadar güzel bir andı ki yani aldığım duayı mı söyleyeyim? İnsanlar böyle bakıyorlar işte bebişe maşallah diyorlar. Tam bir bayram şekeriydi. Bayramın birinci günü doğdu. Şu an içeride bir de normal doğum olacak muhtemelen. Sancısını çekiyor. Bir de serviste falan bayağı işleri hallettik. Vizit attık. Sonra vizit attıktan sonra doğumhane vizitine gelmeden önce işte acilden aradılar hasta gelecek diye. Gittik kantine falan uğradık. Ondan sonra buraya geldim. Şimdi tekrar gidiyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi bu minnoş doğdu. Göstermiyor. Gıgılanma, gıgılanma, gıgılanma. Yiyeceğim ya. Burada ısıtıcının altına koyuyoruz bebişi.
Şöyle şurada işte kıyafetlerini falan şey yaptık ve bebek bezi falan oluyor. İşte buradaki malzemeleri alıyoruz işte. <laughs> Klempliyoruz. Göbek bağını kestik falan böyle. Allah'ım çok tatlı, yiyeceğim. <laughs> Evet, şimdi kapatabilirim. <laughs> 72. saate doğru yol alıyorum. Yaklaşık bir 2-2,5 saat yine uyuyacağım. Uyuyabilirsem. Ondan sonra sabah kalkıp işleri halledeceğiz falan. Diğer arkadaşlar gelecek, devredeceğim. Velhasıl kelam burada da oh, ışığın yanmaması bir de problem. Karanlık zaten, bir de yanmıyor. Beni görüp yanmıyorlar. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım sizlere. Neler yaptığımızı görmüş oldunuz. Normal vakitte çok daha yoğun geçiyor. Esnek çalışmıyorsunuz. Diğer videolarımda da ben zaten bahsediyorum. Pediatri blok nöbet videom var. İşte ne bileyim onun dışında. Bu ışıklar yanmayacak mı? <laughs> Onun dışında işte mesela acilde çektiğim videolar falan var. Ne iş yapıyoruz, nasıl ilerliyor buralarda bu işler falan. Elimden geldiğince zaten o videolarımda da bahsetmeye çalıştım. Bakabilirsiniz. Başka sorunuz varsa da yorumları yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. İyilikle kalın.